Mikro denetleyicileri tanımaya başlayacağız arkadaşlar. Mikro denetleyicilerin ilk yeni başlayanın göz ağrısı 16F84. Microchip firmasının üretmiş olduğu PIC mikro denetleyicisinin 16F84 modelini inceleyeceğiz. 16F84'ün iki tane resmini görüyorsunuz. İki farklı pakette olabilir. Dış görüntüleri farklı olabilir. Kullanılacağı yere göre değişik tasarımlar da olabilir arkadaşlar. 18 pinli bir mikro denetleyicidir. 13 tane giriş çıkış portu vardır. Siz yazılımla bunun istediğiniz ucunu giriş, istediğiniz ucunu çıkış yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunların giriş çıkış dışında iki tane besleme ucu, bir tane reset ucu, iki tane de osilatör girişleri vardır arkadaşlar. PIC 16F84 pin sayısının azlığı ve sadeliğiyle basit uygulamaların göz ağrısıdır. İlk önce bunlarla başlarız arkadaşlar. Şimdi ekranda gördüğünüz 16F84A'nın datasheet'i. Datasheet biz genelde bunu veri sayfası diye ya da teknik dokümanı diye Türkçe'ye çeviriyoruz arkadaşlar. Her elektronik malzemenin mutlaka bir datasheet'i vardır arkadaşlar. Malzemenin modelini internete yazdığınız zaman arama motoruna PDF olarak bulursunuz. Oradan özelliklerini, bütün spesifik özelliklerini oradan takip edebilirsiniz. Oradan inceleyebilirsiniz. Yani kullanacağınız malzemeyi tanımak size esneklik sağlar. Daha geniş bir bakış açısı ve daha fonksiyonlu devreler yapmayı sağlar arkadaşlar. Onun için kullanacağımız malzemelerin veri sayfalarını mutlaka bilgisayarımıza indirelim. Elimizin altında bulunsun. Kısaca bir veri sayfasında neler var? Hızlıca bir geçecek olursak. 16F84A demiş, 18 pinli bir flash EPROM'lu demiş, 8 bitlik bir microcontroller yani mikro denetleyicidir demiş arkadaşlar. Diğer sayfaya geçtiğimiz zaman iki tip, iki modelde 16F84'ün modeli olduğunu göstermiş bize farklı kılıflarda. Biri 9, 18 pin, biri 20 pinli arkadaşlar. Bunların farklarını yine datasheetlerinden, veri sayfalarından görebilirsiniz. Oradan inceleyebilirsiniz. Yine yan tarafta gördüğünüz gibi veri sayfasında hangi bilgilerin olduğunu buradan okuyabilirsiniz. Mesela demiş ki pin açıklamaları demiş, hafıza organizasyonu demiş, işte 4. bölümde I/O portlarını anlatmış, giriş çıkış portlarını, timer 0 modülünü anlatmış arkadaşlar. Burada işte bazı diğer özellikler var. 35 tane tekli komut sistemi var. İşte 20 MHz'e kadar destekler. İşte bu tip timer 0 var. İşte 13 tane giriş çıkışı var. Kaynak akımları, bunları filan timer 0'ın yani zamanlayıcının 8 bitlik bir zamanlayıcı olduğunu bize bu datasheet'i söylüyor veri sayfası. Burada da daha açıklayıcı bir bilgiler var.
Gördüğünüz gibi pinlerin açıklamaları tek tek, işte pinlerin numarası, işte 3-4 tane kılıfı var arkadaşlar bu entegrelerin. Her kılıf için işte mesela OSC1 şu kılıfta 16 bacağa denk, 16. bacağa denk gelirken burada 18. bacağa denk gelmiş. İşte giriş çıkış portları her PIC'te A'dan başlamak üzere A, B, C, D, E'ye kadar giriş çıkış portları vardır. Her bir bankın, her bir kısmın en az 4 tane pini vardır arkadaşlar. Bu pinleri biz yazılımda yönlendirmesini yaparız arkadaşlar. Yazılımla kontrol ederiz. İşte görüyorsunuz burada 16F84A'nın yakından görünüşü. Şu çentik yeni başlayanlar için hatırlatayım, önemlidir. Bu bizim hangi bacağın bir nolu bacak olduğunu bulmamızda yardımcı olur. Bu çentik solumuzda kalacak şekilde bir entegreyi veya mikro denetleyiciyi kendimize tuttuğumuzda çentiğin altındaki uç her zaman bir numaralı uçtur. Sayıların ilerleyişi de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, hemen 9'un karşısındaki 10 bu şekilde ilerleme sağlar arkadaşlar. R'li olan uçlar her zaman giriş çıkış portlarını temsil eder. RA2 mesela A portuna ait 2 nolu çıkış veya giriş. Bunu yazılımdan siz belirlersiniz. R'ler bunları temsil eder. RB demiş. B portuna geçiş yaptık. İşte VDD beslemeleri, OSC1, OSC2, bu kristal bağlıyoruz bunlara, çalışma hızını belirleyen kristallerin bağlandığı uçlar. İşte aynı anda iki tane, bakın slash'la ayrılmış bir pin iki tane özelliğe sahip olabilir. Bunlardan birini açmak ya da kapamak yine yazılımla bizim elimizde olan şeyler arkadaşlar. M-clear ucu reset clear'dan geliyor arkadaşlar. Clear ucu o temel devrede de zaten 10K'lık bir dirençle bu clear uçlarını artı beslemeye bağlıyoruz. Cihaz her açıldığında sıfırdan başlasın diye. Pinlerin özelliklerini anlatmışız, söyledik zaten. VSS eksi besleme ucu, besleme 2,5 ile 5 volt arası olabilir. VDD artı besleme ucu, RA, RB giriş çıkış portları. Bunlardan 5 tanesi A portuna ait, 8 tanesi B portuna ait. M-clear ucu reset girişi. Bu M-clear bile, reset girişi bile başlı başına bir aslında bir konudur arkadaşlar. T0 clock, timer 0 veya kara dalga girişi. Bu timerlar da zamanlayıcılar, aynı zamanda sayıcılar diye geçiyor. Bunlar bile arkadaşlar başlı başına bir konudur. Yani bunlarla ilgili de bir hani 50-60 sayfalık çok rahat bir kitap yazabilirsiniz. Int girişi interrupt'tan yani kesmeden geliyor. Harici kesme girişi. Bunlar da yine başlı başına çok muazzam konudur. Yani çalışan programın dışarıdan bir sinyal geldiğinde kesilmesi gerektiği zamanlarda bu interrupt girişlerini kullanacağız. Clock in, clock out, işte dışarıdan harici dalga uygulamamız gerekiyorsa bunu da bu pinlerden yapacağız arkadaşlar. Interrupt yani kesme ne işe yarar? Dediğim gibi bu çok uzun bir konu, başlı başına uzun bir konu. Kısaca anlatacak olursak Bir program işliyor. Bir pinden de bilgi gelmesini bekliyor. Program içinde sürekli o pini takip ederse bizim işlemcimizin, mikro denetleyicimizin hızını yavaşlatır. Bir yerde de boğar diyelim, yani şey yapar, yoğunlaşır, kitlenir mikro denetleyici. Ama bir kesme kullandığımız zaman kesmeden sinyal geldiği an program hemen oraya dallanır. Yani bir alt dallanma programı gibi bir şey olur. Kesmeler bu yüzden önemlidir. Yani sürekli meşgul etmez mikro denetleyicinin program akışını. Sadece kesme geldiği zaman direkt oraya yönleniriz arkadaşlar. Timer'a gelecek olursak donanımsal sayıcılardır. Timer, time zamandan geliyor. Sayma işlemini yapıyor zaten arkadaşlar. Bunlarla ilgili de yine hesaplar, kitaplar var. Bunlar da işlemler, videolar ilerledikçe veya siz kendinizi yetiştirdikçe bu da başlı başına bir konu olduğu için bununla da ilgili bazı hesaplamalar var, çalışmalar var. Ama temel devrelerde biz ilk başlangıç devrelerinde çok da ciddi manada bunu kullanmayacağız. Siz işleri büyüttüğünüz zaman bunların üstüne eğilip daha ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. M-clear veya reset uçları demişiz. İşte resetlerin çeşitleri var. Çok türlü resetler var. Cihaz ilk açıldığında, işte programda bir kesme geldiği zaman reset çekme vesaire gibi bir sürü mikro denetleyiciye reset çekme pozisyonları var. Bunlar da başlı başına bir konu. Onun için sadece önemli bir nokta olduğunu söyleyerek lazım olduğunda da gerekli kaynaklardan takibini yapabilirsiniz diyerek geçiyorum. Kare dalga hakkında yine yeni için arkadaşlar bizim elektronikte iki tane sinyalimiz var. Bir tanesi analog sinyal, bir tanesi de aşağıda gördüğünüz sayısal sinyal, dijital veri dediğimiz. Biz elektronik devrelerimizde ne kullanacağız? Sensörler kullanacağız. İcabında ısıyı ölçeceğiz, basıncı ölçeceğiz, hızı ölçeceğiz. Bunları bize elektrik sinyaline çeviren parçalar hep analog sinyal üretir. Yani şu şekilde analog dediğimiz zamana göre yönü ve şiddeti değişiyor. Görüyorsunuz sinyali arkadaşlar. Burada tepe değerine ulaşmış, sonra tekrar aşağı dönmüş, alt kısma gitmiş. Sürekli zamana göre yönü ve şiddeti değişen bir sinyal var. Buna biz analog sinyal deniyoruz. Bizim elektronik devrelerde kullandığımız mikro denetleyiciler bu analog sinyalden bir şey anlamazlar arkadaşlar. Onu kendi işlerinde mevcut olan veya dışarıdan sadece bu işi yapan entegrelerle biz bunları 1 ve 0'lara çeviririz. Ve artık bu bir sayısal sinyale dönüşmüştür. Yani mesela şu noktanın sayısal 1 0 değerinde karşılığı atıyorum. Neye denk gelmiş? Şu şekilde bir değere denk gelmiş. Artık biz işlemimizi bununla değil, şurada görmüş olduğunuz 1 sıfırlarla yapacağız. Çünkü bizim mikro işlemcimiz sadece bildiği tek değil 1 sıfırlar. Buna göre yorumlayacak arkadaşlar. Artık dijital kare dalga dediğimiz bir sinyalimiz var. Alt seviye 0, Üst seviye 1 şeklinde olacak arkadaşlar. Sayısal sinyalde bu şekilde. Bunu yapan işlemlere de analog dijital çevirici diyoruz. Bazı PIC modellerimizde bu mevcutken mesela biraz önce gördüğümüz 16F84'te bu analog dijital çeviricisi içinde mevcut değildi arkadaşlar. Geldik 877'ye. 16F877 en popüler PIC'lerimizdendir. Birçok devre bununla yapılmıştır. Birçok işte iletişim modeline sahiptir. Analog dijital çeviricisine sahiptir. Onun için devrelerimizi bayağı küçülttüğü için 16F877 PIC'e başlayanların göz ağrılarından biridir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 40 tane bacağı var. Şu şekilde resminde görüyorsunuz. 877A. 877 ve 877A aynı işlemlerdir. Aynı kodlarla işlem yapabilirsiniz ama A bir üst versiyondur. Ufak tefek bazı düzeltmeler yapılmıştır arkadaşlar. Kısaca tanıyacak olursak bakalım 877'de neler varmış. 40 tane pininden 33 tanesi giriş çıkış portu. Bu da muazzam bir kontrol demek arkadaşlar. 33 tane siz dışarıdan veri alıp veya dışarı veri ne yapabilirsiniz? Transferi yapabilirsiniz. İşte 6 tane A portuna ait pini var. B, C, D pinlerinin 8'er tane pini var ve E portunun 3 tane pini var arkadaşlar. Konfigürasyonları değiştirerek istediğinizi giriş, istediğinize çıkış yapabilirsiniz. Hemen yine bunun da data sheet'ine geçiyoruz. Burada da ne diyor? 28, 40, 44 pin diyor. Bu neden kaynaklanıyor? Biraz önce demiştik ki kullanılacağı yere göre birçok özelliği aynı kalıp pin sayısının azaltılmış hali. Giriş çıkış 33 değil de bunda mesela 12 eksiği mesela 20 tane çıkışı vardır şeklinde arkadaşlar. Yine yan tarafta neleri barındırdığı var. Dikkat ederseniz şuraya kadar neredeyse 84 ile aynı. Farklılıkları burada geliyor. Timer 0 vardı 84'te. Burada Timer 1 var, Timer 2 var. Capture Compare PWM modülü var. İşte karşılaştırma, yakalama ve PWM modülü var. Seri porttan haberleşme. Mesela bilgisayarla artık PIC'imizi haberleştirebiliriz. 16F84'te bunu yapamıyorduk ama burada artık seri port üzerinden 877'yi bilgisayarla haberleştirebiliriz arkadaşlar. En güzel yanı analog dijital çeviricisi var. Sensörler, istediğimiz sensörleri arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Ayrıyetten bir analog dijital çevirici kullanmadan. İşte burada cihazın özelliklerini anlatıyor. 20 MHz'e kadar sinyal kullanabileceğimizi, 35 tane işte komut takımı olduğu, işte diğer versiyonları, benzer versiyonları, analog özellikleri diyor. 10 bit 8 kanal analog dijital çevirici olduğunu söylüyor. Analog karşılaştırma modülü var.
Timer 0, timer 1, işte timer 2 diye devam ediyor. Sayıcıları, zamanlayıcıları mevcut. Ondan sonra burada mesela bizi ilgilendiren 100 binin üstünde silme yazma yapabiliriz. Yani bir sürü deneme yapabiliriz arkadaşlar bunda. 1 milyonun üstünde de EPROM'unda da oynama yapabiliriz. Bunlar güzel özellikler. Yani silip silip bütün denemeleri bunun üstünde bayağı bir uzun süre oynayabiliriz sadece bir mikro denetleyici üstünde. Bunları burada okuyabiliyoruz. Yine tabii İngilizcesi olan arkadaşlar bunları daha iyi yapacaktır. İşte diğer özelliklerden bahsetmiş yine. Burada karşılaştırma var. 877'ye benzer olan 873, 74, 76, 77 farklar var aralarında, nasıl bir fark var görüyorsunuz. Rakamlar değişiyor. Birinde 128'lik EPROM varken 877'de 256'lık EPROM var mesela. İşte karşılaştırıcı hepsinde ikişer tane, timerlar ikişer tane. Bu şurada mesela ne demiş? 10 bit analog dijital çevirici. Burada 8 tane girişi var analog dijital çevirici. 876'da 5 tane olduğunu görüyoruz. Burada da farklı modellerde, farklı kılıflarda 877'lerin görüntüleri var, soket tipleri var. Gördüğünüz gibi burada kare şeklinde, burada dikdörtgen şeklinde var arkadaşlar. 2-3 tane modeli var. Bunları yine data sheetlerinde, veri sayfalarında görebilirsiniz. İşte burada yine diğer sağlamış söylemiş olduğum özellikleri tablo halinde görüyorsunuz. İşte kaç tane işte karşılaştırma modeli var, seri komünikasyon yani seri iletişim, paralel iletişim, analog dijital çevirici, analog karşılaştırıcı, komut takımı, paket tipleri, işte kesmeler, giriş çıkış portları, EPROM durumu, data hafıza durumu, işte flash program hafızası, reset. Biraz önce demiştim ya 16F84'te çeşit çeşit resetler var diye. Burada diğer reset tiplerini görüyorsunuz. İşte operasyon frekansı, çalışma frekansları 20 MHz'e kadar desteklediği. Biz genelde devrelerde 4 kullanıyoruz ama 20'ye kadar da ne yapabiliriz? 16F877'yi çalıştırabiliriz. Burada da gördüğünüz üzere 16F877'nin bacak bağlantı şekilleri var. 1 nolu 3 M clear, yine 10K'lık bir dirençte artı beslemeye bağlıyoruz. RA'lar ne demiştik arkadaşlar? Giriş çıkış portlarını temsil eder. R olanlar. RC portu, RC, RD var burada. Ondan sonra RE var, E portu. Bunları da biraz önce anlatmıştık. Bakın aynı bir pinin 1, 2, 3 veya 1, 2, 3, 4 tane farklı şekilde kullanabiliriz. Bunları yazdığımız yazılımda hangisini kullanacaksak onu belirtiyoruz. Diğerlerini kapalı hale getirebiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra CCP modül girişi demiştik. Karşılaştırma, kesme, PWM giriş çıkışları, osilatör giriş çıkışları, AN demiş, analog dijital çevirici girişleri 8 tane demiştik. 5, 6, 7, 8'de AN 8.
7, evet, sıfırdan başladığı için 7 tane olması gerekiyor. AN0, AN1, AN2 analog dijital çevirici girişi olarak kullanabiliyoruz bu kısmı. Bunlar da, bunda ne var bir de 16F84'te 2 tane besleme bacağı vardı. Bunda 2 tanesi burada, 2 tanesi de olmak üzere 4 tane besleme bacağı var arkadaşlar farklı olaraktan. İşte timer 0, timer 1 bacakları, bunları söyledik. İki tane karşılaştırma modülü, CCP modülü, analog, çok kanallı analog dijital çeviricisi var, karşılaştırıcısı var. Seri porttan iletişim var, bilgisayarla paralel porttan iletişim yapma özelliği var. Reset özellikleri, board reset, brown out reset özelliği var. Burada bir tane analog dijital çevirici uygulaması var. ISIS'in kendi bünyesinde bulunan arkadaşlar analog dijital çevirici. Burada bir tane ayarlı potla bir gerilimi değiştirerek değişik gerilimi buradaki displaylerde sayısal olarak okuyabiliyoruz arkadaşlar, sayısal olarak. Ve geldik son bölümümüze. Son bölümümüzde de 18F2550 veya 4550, bu ikisi aynı. Sadece pin sayıları farklı arkadaşlar. Bu entegreyi meşhur eden, önemli kılan özelliği bilgisayarla veya USB ortamında iletişim sağlaması. 877'de ne vardı? Paralel porttan veya seri porttan iletişim sağlayabiliyorduk. Burada ise USB porttan arkadaşlar ne yapabiliyoruz? İletişim sağlayabiliyoruz. 2550'yi en önemli kılan özellik budur arkadaşlar. Şimdi 2550 ile 4550 pini arasında pin sayısı dışında çok bir fark yoktur. Aynıdır. Veri sayfası demişim arkadaşlar. İnanmazsınız 400 küsür sayfa data sheet'i var 2550'nin. Hani bunu incelemek lazım, araştırmak lazım iyi bir çalışma yapmak için. Biz tabi burada birkaç tane özelliğini vereceğiz. Ama dediğim gibi en önemli özelliği zaten diğer özellikler diğer mikro denetleyicilerle aynı ve fazladan USB kontrolü var. Demişti zaten seri port, paralel port iletişim vardı. Bunda da USB ile iletişim var dedik. İşte burada 18F2550'nin paketlerini görüyorsunuz, görüntülerini görüyorsunuz. USB'den hızlı bir iletişim sağlıyor gördüğünüz gibi. 48 MHz'e kadar çalışma imkanı var. 32 KB flash memorisi var. Gömeli USB port, yarı self programming özelliği var. Bu yakından görünüşü. Bu da arkadaşlar yapılmış iki tane devre. PIC ile PC arasında USB iletişimi sağlanması için öncelikle V USB bacağına sahip bir mikro denetleyici seçilmelidir. Yani bir bilgisayarı bir mikro denetleyici ile kontrol edeceksek, iletişim kurduracaksak USB üzerinden V USB dediğimiz data sheet'inde bu bacağın olması gerekiyor. 2550 buna sahip bir özellikle yapılmış bir şey. Biri biraz daha profesyonel yapılmış, kılıfı değişik bir 2550. Adam bunu küçültmüş, küçük bir makine yapmış bilgisayarın arkasına takacak şekilde. Burada biri de delikli pertinax üzerine kendi kurmuş bir USB'den. Şurada bakın USB girişi var.
Yazıcı girişi gibi. Buradan bağlantıyı sağlamış 2550 ile. Burada da 4550 dedik. 2550 ile 4550 aynı zaten. Kullanılmış bir devremiz var arkadaşlar. Yine çok geçtik. Şimdi şuraya tekrar dönecek olursak. 2550'de en clear'ı yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dirençle 5 volta bağlanmış. Devre açıldığında programa en başına dönecek. Besleme uçları artı besleme, eksi besleme. Kristalimiz 20 MHz. Kondansatörleri 20 pikofarad, 22 pikofarad. Kristale göre kondansatör değerlerini de şey yapıyoruz, takip ediyoruz. Ve USB girişi ve işlemimizi yapacak olan bu. Buradan ne bir kondansatörle. Bu kondansatörün değeri önemli arkadaşlar. Yaptığınız devrelerde kondansatörün değerine dikkat edin. Birebir kullanmaya dikkat edin. Çalışmasını engel etkiliyor. D artı ve D eksi uçlarından bir yazıcı kablosuna bağlıyoruz. Yazıcı kablosuna bağlıyoruz. Diğer uçlarını da artı eksi beslemesine veriyoruz. Artı ile eksi besleme arasına da küçük bir kondansatör atıyoruz ki dalgalanmalardan etkilenmesin. D artı D eksi. Burada da bağlantı şemasını görüyorsunuz. Bir yazıcı kablosunu kesin veya herhangi bir USB kabloyu. Burada kırmızı, yeşil, beyaz, siyah kabloları göreceksiniz. Buradan neyin nereye bağlanacağı gösteriliyor arkadaşlar. Yine burada bunun da iki tane beslemesi var. 877'de olduğu gibi. İki tanesi bu tarafta, iki tanesi bu tarafta. Artı eksi besleme. Ve çıkışlarda da ledler var. Ledler de yanmasın diye ne yapılmış? 150 ohmluk dirençlerle eksiye bağlanmış. Burada basit bir USB'den kontrol şeyi var. Devremizi incelemiş olduk. Bu da 2550 kullanan bir devre. ISIS'te yine yapılmış başka bir devre arkadaşlar. USB'sini görüyorsunuz burada. USB giriş kısmına. D artı D eksi GND VCC'ye bağlanmış. Ve USB lazerle gösteriyorum şu an. Yine bir kondansatör vasıtasıyla yardımıyla şaseye bağlanmış durumda. Data sheet'ine gelecek olursak en temel özellikleri 2844 pin, yüksek performanslı, USB kontrollü, nanowatt teknolojili, yani çok az bir enerji tükettiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada da diğer bilgileri var. Şurada diğer benzerleriyle olan karşılaştırmalar var. USB 2.0 olduğunu okuyoruz buradan. Ondan sonra işte yüksek akım, kaynak akımı 25 mA olduğunu görüyoruz. İşte spesifik özellikler var. 100 bine kadar silme, 1 milyondan fazla silme, ondan sonra flash EEPROM, bunları buradan okuyabiliyoruz. Dediğim gibi bizim için en önemli olan özelliği USB'den kontrol edilmesi. Burada da diğer işte bacakların karşı şeyleri var. Hangi model USB'li PIC'te hangi özellikler var, onların karşılaştırılması var.
Mesela 48 MHz'e kadar hepsi de ne yapıyor? Çalışabiliyor arkadaşlar. Hafızalarında farklılıklar görüyorsunuz. 2550'nin 4550'nin hafızası aynı. Ondan sonra program hafızası aynı. Data hafızası aynı. Interrupt kaynakları 4550'de bir tane fazla interrupt kesmelere. I/O portlarını görüyoruz. Yine aynı sayıda. <clears throat> Modüller 2550'de 2 taneyken 4550'de bir tane yakalama PWM modülü. Ondan sonra seri iletişim hepsinde aynı var. Ondan sonra 10 bit analog dijital modülü var. 4550'de 13 tane kanal varken analog dijital çevirici için 2550'de 10 tane kanal var arkadaşlar. Reset girişleri. Dediğim gibi reset başlı başına bir olaydı. Bakın bir sürü reset çeşidi var. Onun için burada çok girmedik. Reset adı üstünde ne? Sıfırlama işlemi yapıyor. Baştan başlatma işlemi yapıyor. Bunları da daha sonra inceleyebilirsiniz kendinizi geliştirdikçe. İşte paket yapıları PD, IP, SOIC şeklinde de kılıfları var burada. Kılıflarını göstermiş. Burada da 2550'nin resmini görüyorsunuz arkadaşlar. 28 pinli olan 2550, 40 pin olan 4550 ile. Burada da 4550'yi görüyorsunuz. Daha çok pinle sahip. Faydalandığım kaynaklar arkadaşlar Wikipedia, Elektrik Porto, Teknobak, Dijital, Lighting King Kong, 320 volt ve robotik sisteme teşekkür ediyorum. Kendilerinden çok faydalandım. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Şimdilik bu kadar.